Merhabalar, bu videoda Bannerlord'un dövüş sisteminde getirdiği yenilikleri ve teknikleri bildiğim kadarıyla size aktaracağım. Videoyu hazırlarken kullandığım tüm videolar bana aittir. Çoğunlukla video için yaptığım arena dövüşlerinden aldığım kesitleri ve çok oyunculu kısımda aldığım birkaç görüntüyü kullandım. İyi seyirler dilerim. Öncelikle neden her şeyi boş verip ilk bulduğunuz silahı alıp önünüze gelene patır kütür vurmayasınız ki? Spam olarak adlandırılan dövüş tekniği rakibe durmadan saldırarak bir anlığına gardını indirmesine bel bağlar. Genel olarak yeni başlayan oyuncuların farkında olmadan tercih ettiği teknik. Spam yapan bir düşmanı çok oyunculu oynarken bir son saniye bloğu sonrasında saldırıyla kolayca yere serebilirsiniz. Bu yüzden çok oyunculu oynarken çok işinize yaramaz. Ama çift elli bir silahla durmadan saldırarak rakiplerinizin kafatasını patlatmanın verdiği zevk bambaşka. Peki spam yapmaktan başka nasıl teknikler izleyebiliriz? Son saniye bloğu yaptıktan sonra saldırmak sizi genelde başarıya götüren yoldur. Ama yapması da bir o kadar zor ve risklidir. İlk hamleyi rakibinizden beklersiniz. Saldırısını olabildiğince geç blokladıktan sonra yapacağınız atakla rakibinize hasar verirsiniz. Warband'dan farklı olarak yaptığınız son saniye bloğu kalkan tutmaya kıyasla rakibinizin bir sonraki saldırısını daha fazla geciktirir. Bu da size saldırı yapmak için zaman tanır. Ayrıca kalkan kuşanmış olsanız dahi dört yönlü blok yapabildiğinizi ve yanlış tarafa yaparsanız hasar alabileceğinizi unutmayın. Warband'e göre çok daha zor hale getirilen, videoda uzun uğraşlar sonucu başardığım, çok oyunculu Warband oyuncularının gözbebeği Chamber'ı ise gelecek zamanda detaylı bir şekilde inceleyeceğim.
Peki iyi dövüşüyorsunuz ama okçulara saldırmakta zorlanıyorsunuz. Sonuçta yayın diğer ucunda olmak her zaman stres kaynağı. Unutmayın ki okçular yapay zeka ya da insan olması fark etmeksizin oku sizin yakın gelecekteki konumunuza atmaya odaklanır. Bu yüzden gideceğiniz noktayı tahmin edilemez kılmak sizin için büyük bir avantaj olacaktır. Ani dönüşlerle ve beklenmeyen hareketlerle bunu sağlayabilirsiniz. Bazı durumlarda çömelmek bile iş yapar. İsterseniz siper bile alabilirsiniz. Pek çoğunuz biliyordur muhtemelen ama yine de hatırlatmakta fayda var. Escape tuşunun altındaki E tuşu ile arkanızdan gelen tehditlere de uyanık kalabilirsiniz. Şimdi gelelim Bannerlord'daki en beğendiğim dövüş sistemi yeniliğine. Artık silahlar dışındaki tek opsiyonunuz tekme atmak değil. Rakibinizi bir anlığına korumasız bırakacak kalkan saldırısına ne dersiniz? Basit dört yönlü vuruş sistemine eklenen blokla saldırma seçeneği oyunu hantallaştırmadan güzel kombolar yaparak rakibinizi alt etmenize olanak sağlıyor. Ayrıca sürekli kalkan tutan rakiplerinizi de gardını indirmek zorunda bırakabilirsiniz.
Peki menzilli silahları nasıl kullanmalıyız? İlk bilmeniz gereken şey en yüksek isabet oranına nişangahın en küçük olduğu anda oku bırakarak ulaşabileceğiniz. Her yayın farklı bir hazırlanma hızı var ve bu hız karakterinizin okçuluk yeteneğiyle de değişebiliyor. Elinizi kullandığınız yayın ritmine alıştırmanız zamanla daha iyi atışlar yapabilmenize olanak sağlar. Silahın ritmini yakalayabilirseniz ne mutlu size. Kısaca oku yaya takarak nişan almanızla bırakmanız arasındaki süreyi optimum tutarak en iyi atışı yaparsınız. Erken veya geç bıraktığınız oklar hedefe gitmez. Ayrıca atış esnasında hareket ederseniz hedeften sapma oranı yükselir. Tabi bir de nişangahı doğru noktaya getirme meselesi var. Kolaylaştırmak için oku germeye başladığınız anda Shift tuşuna basılı tutarak görüşünüzü yakınlaştırıp daha iyi nişan alabilirsiniz. Gerisi pratik yaptıkça gelecektir. Tabi nişan alırken yer çekimini de hesaba katıp mesafeye göre birkaç milimetre yukarı nişan almamız gerekiyor. Başka bir okçu ile karşılaşırken ise uygulamamız gereken yöntem oku bırakma anı dışında olabildiğince hareketli olmak. Oku doldururken kafanızdan yara almamak için yere bakarak mouse'u sallayabilirsiniz. Hareketli hedefleri vurmak ise ciddi ritim konusu. Tahmin edin, atışınızı yapın, sonuca göre ileriye götürme miktarınızı değiştirin. Mızraklar ise sadece iki yönlü olarak delici hasar verebileceğiniz silahlardır. Piyadelere karşı çok kullanışlı olmasalar da size yaklaşan süvarilere karşı kullanabileceğiniz en etkili silahlardır. Size yaklaşan kılıçlı süvarilerin silah menziline girmeden onlara hasar verebilir veya atlarının boyun veya kafa bölgesine vurarak durmalarını sağlayabilirsiniz. Veya at üstünde kullanarak rakip süvari ve mızraksız piyadelere karşı menzil avantajı kazanabilir, koltuklanabilir kalbularla çok yüksek hasarlar verebilirsiniz. Aynı zamanda tüm silahlarda olduğu gibi düşmanınızın kafa ve boyun bölgesine nişan alarak daha etkili hasar verebilirsiniz. Ve blok hücumu yapabilirsiniz. Cidaları ise hem mızrak olarak kullanabilir hem de fırlatabilirsiniz. Modunu değiştirmek için X tuşuna basmanız yeterli. Ayrıca size yaklaşan kalkanlı piyadelere de sürekli mod değiştirerek artistlik yapabilirsiniz. Menzilli olarak fırlatmalık silahlar oklara göre çok daha kısa menzile sahiptir ama çok daha fazla hasar verebilir. Üzerinize koşan kalkansız bir piyadeye karşı en iyi seçenektir. Nişan alırken yaylarla aynı şekilde nişangahın en küçük anında fırlatmalısınız. Ancak yerçekimi ayarını biraz abartmanız gerekebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, yorum atabilir ve videoları beğenebilirsiniz.